Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain.
Ortaya Karışık kanalı güzeller güzel oyuncumuz Sıla Türkoğlu'nun erken doğum günü sürpriz görüntülerinden özel videoları, özel paylaşımları sizlerle bölüşmeye devam ediyor.
Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
Güzeller güzel oyuncumuzun muhteşem görüntülerinden, müthiş paylaşımlarından hazırladığım yepyeni bir videonu sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar.
I've changed for the better this time. I thought I would never be fine.
Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız.
I strive just to say I'm alright.
Yeni görüntüler izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın.
And for the first time in a long time, I'm alright.
Hoşça kalın arkadaşlar.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.